Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin ve la udvâne illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerim. Ellezîne âmenû ve tatma'innu kulûbuhum bi zikrillah. Elâ bi zikrillahi tatma'innul kulûb. Sadakallahul azîm. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül hâşimiyyül kerim. Ve nahnu alâ mâ kâle Rabbuna ve hâlikuna ve râzikuna ve mevlâna mineşşâkirîneşşâhidîn. Allahu a'lemu bi muradihi ve esrâri kitâbihi. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala kurreti a'yunina Muhammed. Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar ve şükürler olsun. Salat ve selamın en güzeli, en bereketlisi, en feyzlisiyle iki cihan serveri Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine, aline, ashabına, zevcat-ı tahiratına, ehli beyti kiramına ve kıyamete kadar ona ihsan ile tabi olacak olan mümin ve müminelere ve bizler olsun. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Birkaç gündür zikirle ilgili başladığımız konuya bugün de yine ayetler ve hadis-i şerifler ışığı altında devam etmeye çalışacağız. Ayetlerin izahlarını fazla detaylı girmeyeceğim uzamaması açısından. Amacım hadis-i şeriflerle beraber e, zikrin faziletine, ehemmiyetine şahit olmanız. Okuduğum ayet-i kerimede ki Cenab-ı Allah Ra'd suresinde Ra'd suresinde اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا iman eden kişiler ki وَتَتْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ onların kalpleri huzura erer, mutmain olur, sükunete erer. Ne ile? Bizikrillah, Allah'ın zikriyle onların kalpleri huzura erer, sükunete erer, mutmain olur. Ela, dikkat edin, mütenebbih olun, uyanık olun. Bizikrillahi, ancak Allah'ın zikriyle tetmainnul kulub, kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur, kalpler ancak Allah'ın zikriyle huzur bulur. Niceleri vardır ki bekardır, evlenince huzur bulacağım zanneder. Niceleri vardır, fakirdir, zengin olunca huzur bulacağım der.
Zengin olunca. Niceleri evlidir, çoluğum çocuğum olunca huzur bulacağım der. Niceleri vardır ki hür olunca huzur bulacağım der. Oysa huzur ancak kulun Rabbisiyle mutmain olmasındadır. Dünya ve dünyalıklar hoştur, güzeldir. Varlığı iyidir, şükrü eda edilirse. Ama huzurun neticesi değildir. Neticesi huzur değildir. Huzur, kulun yaradanıyla olan güzel irtibatıdır. Huzur, kalbin yaradanının zikriyle mutmain olup ona güvenmesi, iman etmesi, teslim olması, mutluluğunu yaradanında bulmasıdır. Huzur budur. Bunu ayet-i kerimede açıkça Cenab-ı Allah beyan etmiş olmasına rağmen ve bunun ancak zikrullah ile olacağını söylemiş olmasına rağmen Müslümanların çoğu maalesef huzuru başka yerlerde aramakta, zikre gereken değeri, kıymeti, ehemmiyeti vermemektedir. Oysa senin huzurun Allah'ın zikrindedir. Bir çocuk düşünün ağlayan, bir çocuk düşünün düşmüş, acısı var. Bir çocuk düşünün bir şeylerini kaybetmiş. Ne diyor? Anne, anne, anne diyor. Çünkü çocuk huzurunu kimde buluyor? Annesinde buluyor. Eğer karşı taraftaki böyle güçlü, kuvvetli birileri olursa çocuk aynı çocuk bu sefer anne demiyor. Ne diyor? Baba diyor. Çünkü annesi onları halt edemez. Onları engelleyemez. Onlara gücü yetmez. Çocuk da bunun farkında. Bu sefer ne diyor? Baba diyor, baba. Dünyanın sıkıntısına, derdine, kederine, tasasına, üzüntüsüne, fiziksel problemlerine, ailevi problemine, şu dünyanın sosyal hayatının getirdiği zorluklara karşı kul Allah demesinde ne desin? Ya Rabbi demesinde ne desin? Bir taraftan şeytan saldırır, hiç fırsat vermez. Bir taraftan nefsi emmaresi saldırır, hiç fırsat vermez. Bir taraftan dünya ve dünyalık şeylerle ebediyet kazanacağını zanneden gafiller saldırır, hiç fırsat vermezler. Bu kadar düşmanın içerisinde insan ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah demesinde ne desin? Teselli orada bulmasında nerede bulsun? Bütün zorluklara karşı hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize kafidir, o ne güzel vekildir. Cenab-ı Allah'ın kulillah thumme zerhum, ya Muhammed Aleyhisselam, Allah de sonra onları bırakıver diyor. Sen Allah de, Sümme derhum. Ondan sonra da onları bırakıver. Çünkü her şeyin varacağı yer Allah'tır. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'ın kullarıyız. Allah'tan geldik ve biz ancak Allah'a varacağız. Ne mutlu onun cemalinden gelip cemaline girebilenlere. Ne mutlu onun şefkat, merhamet tecellisine mazhar olup dünya ve ahirette ona iyi kul olabilenlere. Onun için kul haddini bilmeli ve Rabbi ile arasını iyi yapmalıdır. Kişi nasıl ki eşiyle arasının iyi olmasını ister. Kişi nasıl ki annesiyle babasıyla arasının iyi olmasını ister. Kişi nasıl ki evlatlarıyla, patronuyla, işvereniyle, işçisiyle arasının iyi olmasını ister. Peki bunlarla aranızın iyi olmasını isterken Allah ile aranız nasıl sordunuz mu kendinize? Benim Rabbimle aram nasıl acaba diye hiç düşündünüz mü? O aranızı iyi yapmak için Cenab-ı Allah'a daha çok ibadet ve Ya Rabbi ben aptallık ettim, nefsime uydum, nefs emmaremin peşinden koşturdum, senin kudret ve azametini, her şeyi görürlüğünü, duyarlılığını unuttum. Nefsime uydum, şeytana uydum, yanlış yollara gittim, bağışla beni. Hatamı idrak ettim, tövbemi ettim, sana döndüm ya Rabbi. Bir daha beni o günahlara, o isyanlara döndürtme diye tövbe ederek aramızı düzeltmeye çalıştık mı? Bunlar çok önemli işte. Huzur Allah'ın zikrinde. İşte bunun için Hazreti Bilal radıyallahu teala anhu hazretleri, o köle Bilal, efendisi ona işkence yaparken Müslüman oldu diye, sen benden izinsiz nasıl Müslüman olursun? Nasıl la ilahe illallah dersin? Putlarını, Lat'ı, Uzza'yı, Menat'ı, Hubel'i nasıl inkar edersin de Allah bir dersin diye, o Ağustos'un sıcağında kızgın kumlara yatırarak üzerine koca koca kayaları koyup, bu da yetmiyormuş gibi susuz bırakıp kamçıyla döverken, bu kadar zulme, bu kadar işkenceye, bu kadar susuzluğa rağmen o huzuru bir tek ehad demekte buluyordu. Ehad diyordu. Biricik Allah. Tek olan Allah. Dön diyordu, dön. Yoksa öleceksin.
Lat da var, Uzza da var, Menat da var diyeceksin. Hayır diyor. Ehad. O tek diyordu. O tek. Huzur işte bu. Huzur. Bir buçuk seneye yakın Gazze'li Müslümanların gösterdiği teslimiyette huzur. Elhamdülillah diyor. Ondan geliyor diyor. Elhamdülillah diyor. Oğlum şehit oldu diyor. Kızım şehit oldu. Eşim şehit oldu. Elhamdülillah diyor. Veren de o, alan da o. Bizimkiler, bizler en ufacık bir problem karşısında psikolojimiz bozuldu. Psikiyatra git, psikoloğa git, hap al, kullan, depresyon geçirdi. Burnout yaşıyor, işe gidemiyor, bilmem ne yapamıyor. Ne oldu? Derdin ne, kederin ne senin? Hayrola ne oldu? Zayıf, zayıf, kaldırmıyor, terazi kaldırmıyor, zayıf çünkü. İman zayıf, ameli salih zayıf, teslimiyet zayıf. En ufacık bir problem ne yapıyor? Ayarı bozuyor. En ufacık bir problem. Talebe dersten zayıf not alsa depresyona giriyor. Depresyona giriyor. Düşünün. Her şeyimiz var. Yok yok. Maaşı var, kesesi var, kasası var, her şeyi var, parası var, pulu var. Haşa. Allah yokmuş gibi yaşıyoruz. Olmaz öyle. Bizim Rabbimiz var. Allah'ımız var. Onun için Allah'ın zikrini her nefes alıp da vermekte yapabilmenin mücadelesini vereceğiz. Çok zikredeceğiz Mevla'yı. Çünkü cennette de cennet ehlinin her nefes alışı da zikir, her nefes verişi de zikir. Alışı da zikir, verişi de zikir olacak. Rabbim zikriyle kalbimizi mutmain eylesin. Başka bir ayeti kerimede ki bu da Ahzab suresi otuz beşinci ayeti kerimede وَالذَّاكِرِينَ اللّٰهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ. Allah sevdiği kulları bahsediyor. Allah'ı çokça zikreden erkeklerle çokça zikreden kadınlar diyor. Dikkat edin. Kur'an'ın hiçbir yerinde çokça namaz kılan kadınlar geçmiyor. Çokça namaz kılan erkekler geçmiyor. Ama Allah'ın zikri mevzu bahis olduğu zaman Allah'ı çokça zikreden erkekler, Allah'ı çokça zikreden kadınlar. E'addallahu lehum mağfireten ve ecran azîmâ. Allah onlar için büyük bir mağfiret ve çok büyük bir ecir onlar için hazırlattı diyor. Allah'ın mağfiretini mi istiyorsun? Bol ecir mi istiyorsun? Allah da seni ansın mı istiyorsun? Sana kulum desin mi istiyorsun? Çok anacaksın o zaman.
Zikirlerin en eftali kelime-i tevhiddir. Gelecek ileride. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. En eftali budur. Son nefeste ölürken de bu zikir ile ölmek tavsiye edilir. Ki kulun bu dünyadan ayrılışı Allah'ın en büyük zikri olan tevhidle olsun diye. İmanla son bulsun diye. Hüsnü hitam olsun diye. Her kim bu zikirle vefat ederse dakhalel cennet, cennete gider diyor hadis-i şerifte. Cennete gider. Peki gücün, kuvvetin, sağlığın, sıhhatin, afiyetin, her şeyin yerindeyken sen la ilahe illallah demezsen, çokça Allah'ın zikrini yapmazsan, gözün artık görmez olduğu, kulağın artık duymaz olduğu, dilin artık dönmez olduğu, elin tutamaz olduğu, dizin dermanının tükendiği, nefes alıp vermende bile zorlandığın, çıktı çıkacak nefes, gitti gidecek, son nefes, son an, son dakika, son saniye. La ilahe illallah demek kolay mı zannediyorsun o zaman? Sen şimdi demiyorsun. O zaman kolay mı zannediyorsun? Şimdi söyle ki, şimdi Allah'ı zikrederek aranı iyi yap ki, o zorluk anında mu'inin, yardımcın, destegirin Allah olsun. Sana o kelime-i tevhidi nasip etsin. Ya çünkü sen rahatlık zamanında Allah dersen, daraldığın zaman kulum demez mi sana Allah? Onun için darlıkta da, zorlukta da, ferahlıkta da, huzurda da her zaman ne yapacağız? Mevlamızı zikredeceğiz. Hürmetle, tazimle. Evet. Başka bir ayet-i kerimede Ya eyyühellezîne âmenû zkurullâhe zikran kesîrâ ve sebbihuhu bukreten ve asîlâ. Ey iman edenler, Allah'ı çokça zikredin, sabah akşam onu tesbih edin buyuruyor Mevlamız Ahzab suresi kırk bir kırk üç. Başka bir ayet-i kerimede وَذْكُرُوا اللّٰهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Allah'ı çokça zikredin ki felah bulasınız diyor. Kurtuluşa eresiniz diyor. Çokça zikretmezsen yok. Aklıma ne geldi biliyor musun? Ağlamayana meme vermiyorlar. Veriyorlar mı? Vermiyorlar. Hiçbir anne uslu duran, ağlamayan çocuğunun ağzına emzik vermez. Ağlayana verirler. Sen de ağlayarak Allah, Allah, Allah demezsen, sanki ona ihtiyacın yokmuş gibi yaşarsan, senin derdin ne, kulum ne istiyorsun demezler sana o zaman.
Sen Allah, Allah diyeceksin ki ne istiyorsun kulum desin sana. O bilir gerçi derdin nedir, dermanın nerededir. Ama sen iste. Ud'uni estecib lekum diyor ya, önce senden istiyor. Dua et. He? Bana dua edin ki ben de size icabet edeyim diyor. Fezkuruni ezkurkum. Önce sizden istiyor. Siz beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim diyor. Çünkü Allah'ın kuluna ihtiyacı yok. Ama kulun her zaman, her halükarda Yaradanına ihtiyacı var. İşte bu şuur içerisinde gecemiz gündüzümüz zikirsiz geçmesin. Gecemiz gündüzümüz, gündüzümüz tövbe-i istiğfarsız geçmesin. Rabbi Zülcelal her halükarda zikriyle, şükrüyle, ibadet ve taatıyla kullukta bulunan iman ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü şehadetiyle imanla alnı ak, yüzü pak olarak huzur-u ilahiye varan kullarından olmamızı nasip eylesin. El Fatiha.